Rüyada ölmüş birinin patates vermesi sorunların ve üzüntülerin son bulacağına, çok büyük kazançlar elde edeceğine, bu sayede çok büyük başarılar kazanacağına, sorunların adım adım kesin olarak bitirileceğine, uzun zamandan beri işe yaramadığı ve kullanılmadığı düşünülen bir eşyanın elden çıkarılacağına, sorunların en kısa zamanda çözüm bulacağına, girdiği ortamlarda hep ilgi odağı haline geleceğine alamet etmektedir. Rüyanın geniş tabiri rüyada ölmüş birinin patates vermesi dedikoduların deyim yerindeyse bıçak gibi kesileceğine, sevdiği kişilerden çok büyük destek göreceğine, ortaya koyacağı çalışmalar sayesinde kendisine çok iyi bir mevkide iş bulacağına, huzurun ve mutluluğun bir ömür devam edeceğine, çok başarılı işler ortaya koymaya devam edeceğine, sorunların ve üzüntülerin son bulacağına, bol nimete kavuşulacağına alamet etmektedir. Rüya tabirleri lügatına göre çok üzücü olayların ferahlığa çıkacağına, bir arkadaşının yardımına koşacağına, dert çeken bir yakınına ya da arkadaşına çok büyük destek vereceğine, eski enerjisini bulacağına, işlerini çok iyi bir şekilde idare ederek yakın bir zamanda kendi işini kuracağına, çok büyük kazançlar elde edeceğine, bu sayede çok büyük başarılar kazanacağına, aile bireyleri ile birlikte uzun zamandan beri düşünülen bir eğlence ortamına girileceğine ve moral depolanacağına, hayırlı bir evlat sahibi olunacağına alamet etmektedir. Rüyada ölmüş birinin patates vermesi sorunların adım adım kesin olarak bitirileceğine, mutluluğa ve neşeye, iş hayatı ile ilgili çok hayırlı gelişmeler ile bir şekilde sorunlarının her geçen gün daha kolay bir hale geleceğine, hem zafer ve mutluluk hem de kazanç elde edeceğine, sıkıntılı geçen ve zarar edilen bir dönemin biteceğine ve bu sayede sorunların ortadan kalkıp yerini çok başarılı çalışmalara bırakacağına, düşmanlarla sulh ortamı yaratılacağına işaret etmektedir. Rüya yorumu lügatına göre uzun zamandan beri işe yaramadığı ve kullanılmadığı düşünülen bir eşyanın elden çıkarılacağına, uzun zamandan beri yaşanan sıkıntılı ve üzüntülü durumların sona ereceğine, hayırlı bir şekilde yeni işlere girileceğine, değerli gayrimenkullere sahip olunacağına, ayrılanların kavuşacağına, hayatının güzellikler ve mutluluklar ile devam edeceğine delalet etmektedir. Rüyada ölmüş birinin patates vermesi atılan bir imza sayesinde çok iyi bir mevkiye terfi alınacağına, kaçırmış olduğu fırsatlara üzülse de daima önüne bakacağına, sorunların en kısa zamanda çözüm bulacağına, güç, kudret ve iman sahibi olacağına, hayırlı ve güzel haberler alacağına, zor durumların sona ereceğine delalettir. Rüya alimine göre kısmetin açılacağına, ruhunun da, bedeninin de iyileşeceğine, hiç beklemediği kadar büyük miktarda kazanç elde edeceğine, şehir dışında eğitimlere gideceğine, girdiği ortamlarda hep ilgi odağı haline geleceğine, kendisini çok iyi yerlere taşıyacak bazı kişiler ile ortaklık ve ahbaplık kuracağına işarettir.